Hüsnü bak dinle beni. Ben canımı sokakta bulmadım ya, olmaz dedim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Korkma hadi Şerife yürü.
Baba, bence en iyisi...
Ben diyeceğimi dedim kızım. Ben oğlumu kimseye vermem. Ben onu güvenli bir yere götüreceğim o kadar.
Ben de olmaz dedim.
Ömer! Ömer! Ay, kuzum! Allah'ım kim yaptı bunu? Ha, kim yaptı bunu?
Ee,
Amca söylesene kim yaptı?
ey,
Fatmacığım, babamın Ömer'i hastaneden kaçırması için tuttuğu adam Ömer'i kaçırmış. Fidye için.
Evet.
Fidye mi?
he, he. Şey fidye, fidye benim adam yapmış. Besle kargayı oysun gözünü işte. Bunu kaçırmış buraya para koparacağım diye sonra da direndi Hazar oğlanı bu hale koymuş. Ben onu bir yakalarsam şimdi.
Amca çok kötü görünüyor. Bir şey yapmamız lazım. Bir şey. Kuzum, iyi misin ablam? Ha? Amca konuştu. Konuştu. Hadi tut. Tut kolundan, kimse gelmeden bir yere götürelim biz bunu.
Olmaz Fatma, hiçbir yere götüremeyiz.
O ne demek ya?
Sen ona bakma kızım, o şok geçiriyor şimdi, ne dediğini bilmiyor. Hadi biz götürelim, yürü.
Hadi.
Kalk hadi tut, kolda tut da biz götürelim.
Ne oluyor lan burada? Ha? Ne yapıyorsunuz siz?
Bayram.
Ya size ne oluyor burada dedim.
La sana ne la, bas git işine hadi yürü.
Lan siz sakladınız değil mi? Mamure teyzenin dediği doğruydu değil mi? Sonunda ailecek bunu da yaptınız ya. Tuh lan size.
Aa, şuna bak be. Allah kuru iftiradan saklasın. Biz sakladığımız çocuğu niye dövelim, bu hale getirelim? Ay, adamlar fidye için kaçırmışlar işte, dövmüşler çocuğu. Buraya atmışlar gitmişler. E şimdi biz de hemen e, jandarma gelsin Ömer'i götürsün diye şimdi telefon ediyorduk.
Ne jandarması ya? Jandarmaya falan vermem ben kardeşimi.
Fatma sen ne diyorsun? Haceli boşu boşuna şimdi hapishanelerde mi çürüsün ha?
Bayram çocuğun halini görmüyor musun?
Öldürmüşler de varken ya. Bu halde hapse mi girsin ha? Ya bu daha bebe ya, daha çocuk. Bunu bu halde jandarmaya mı vereceğiz? Hapishaneye mi girecek bu halde?
Saçmalama Fatma, o jandarmaya haber verilecek. Bunu da ben yapacağım.
Bayram yapma Allah'ın aşkına ya.
Ya Fatma!
Ya Bayram.
Ben Ömer'i kimseye teslim etmem, anladın mı? Kimseye etmem.
Ulan bu çocuk da buradan hiçbir yere gitmeyecek.
Amca jandarmalar.
İki kişi. Siz oraya. İki kişi. Siz oraya. Siz benimle gelin. Üstükaya.
Buyur komutan.
Hani Ömer'in yerini bilmiyordun? Nedir bu vaziyet?
E vallahi biz de şimdi burada bulduk komutan vallahi.
Komutan Bey, sizi ben aradım. Yani biz saklıyor olsaydık arar mıydım hiç? Ya kapının önünde bir tane not bulduk biz. Depoya gelin yazıyordu, değil mi? Geldik bir baktık Ömer burada yatıyor. Vallahi ben aradım sizi. Şerife.
Ömer, iyi misin? Keşke kaçmasaydın. Bu senin için çok kötü oldu. Sizleri de karakola bekliyorum ifade vermek için. Alın çocuğu.
Hayır, hayır. Vermem kardeşimi.
Ya komutan hasta olan ya bak.
Hayır, hayır bırak, bırak. Hayır, ya bırakın ya.
Dünyanın dayan sonra çekti vallahi.
Ya bırakın. Bıraksana ya. Hayır, bir yere götüremezsin. Hayır, hayır bırakın beni. Ömer, Ömer bırakın.
Hasta olan ya.
Kardeşimi bir yere götürmeyin. Ömer, Ömer bırakın beni. Bırakın. Götürmeyin kardeşimi, bırakın. Aşa hem abime hem kardeşe turnam yar.